Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün devirme oyunu oynayacağız.
Bugün sizlerle evet öyle ee, şöyle ödül, ödüllü bir oyun. Ee, şöyle bir şey oyun. Şimdi oynayacağız. Ee, ilk kim başlasın? Gel. Arkadaşlar önce bu bilgiyi söyleyeyim. Böyle sıra sıra paralar dizilmiş. yüz T L'ye kadar ödüllerimiz var. Ee, şey bowling topuyla bunları atacağız. Kaça kadar giderse, kaça kadar devrilirse onları alıp o paralar bizim olacak.
Evet.
Ee, şimdi e, şimdi taş kağıt makas yapacağız çünkü kimin başlayacağını bilmiyoruz. Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Oo, sen makas yaptın. Kestim. Üç kere, üç kere. Ya da bir kere yeter. Şimdi ben başlıyorum o zaman. Ee, topu alayım.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar şimdi topu atacağım.
Bir.
beş lira geldi. Şu anda beş lirayı tek alıyorum. Ben paramı alıyorum. Şimdi Emir gelecek.
Ben yapabilirim.
At. Oo, yüz T L senin oldu.
Ee, bu para benim artık.
Bak. Şimdi
Oo.
arkadaşlar şu anda e, burada bir tek bir lira, on lira ve yirmi lira kaldı. Hedefim yirmi lira. Bugünkü karımı bir tek beş lira kazanabildik. Şimdi topu almam lazım. Top nerede?
Da burada altta altta.
Hop, topu aldım. Emir'in mutluluğundan ben de istiyorum.
Evet.
Şimdi ben de atıyorum şimdi. Dur.
Ama ama o da benimki ben ben atacağım.
beş lira lazım. Hiçbir şey kazanamadım. Hayır ya. Of. Yine yirmi liraya gitti.
Ya ya az düz atacaksın düz.
Ay beş liraya gitti. Öf, şimdi sıra Emir'de. Yapamadık.
Hepsini açık mı? Yok.
Emir de hiçbir şey kazanamadı. Yes.
Bunu kazandım.
bir lira kazandı. Aa, ben de o zaman bir lirayı ben kazanmış oluyorum. Aa doğru, ben buradaki buraya kadar devirmemiştim ve burada da para olmadığı için.
Ah.
Birazcık bana <laughs> birazcık şey oldu ama neyse, Emir küçük olduğu için. Allah'ım on lira şu an bana yeterli. beş lira şey, Emir şu anda yüz bir lirasıyla oynuyor.
Siz burada kalın, ben gidiyorum. Siz burada kalın.
Ben beş lirayla kaldım. Şimdi atıyorum. Oo, on liramı aldım. <laughs> Gerçekten de dedim ki on lira bana yeter ve on liramı aldım. Benim on beş liram oldu.
Geldim.
Şimdi Emir gelecek. Şimdi Emir yapacak.
Geldim.
Bak.
En iyi yapabilirim.
Hadi yap bakalım.
Hepsini devirecek mi?
Bakalım hangisini vereceksin.
Sarıyı devireceğim.
Bakalım hadi.
Tamam. Bir, iki, üç.
Aa, boşa geçti.
Aa,
Son paramız kaldı. Onu da ben alacağım sanırım.
Ama ben alacağım.
Bakarız artık.
Ama ben bir ben ben tekrar deneyeceğim.
Hayır, şimdi sıra bende. Sonra sen yapacaksın, tamam?
Ama tekrar bende.
Tamam, bir kez daha yapalım. Ama olmaz ki. Sıra benim.
Ama ama.
Benim sıram bitsin, sonra sen yine yapacaksın, tamam?
Tamam.
Tamam mı? Hadi sen şey çekil.
Şöyle gideyim.
Ee, arkadaşlar biraz daha kolay olması için maviyi çıkardık en öndeki. Çünkü e, şey alıyordu. Çok fazla zor oluyordu böyle. İkimiz de kazanamıyorduk. Şimdi ben deneyeceğim. on beş lirayla kaldım. Emir yüz bir lira.
Azra! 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 Azra!
Şimdi ben yapıyorum. Oh, yirmi lirayla bir. Emir. Benim, ama benim otuz beş liram var. Emir'in daha çok var yine. Of ya Emir. Arkadaşlar bugün Emir benden çok kazandı. Ee, paranı göster, ne kadar kazandın sen? Arkadaşlar işte bu paraları. Şimdi benim paralarım ise yirmi lira, on lira ve beş lira. Şimdi yani otuz beş lira. Şimdi Emir'le birlikte kazan.
Ben kazandım.
Maalesef evet, sen kazandın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.